Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, Brawl Stars oynuyor arkadaşlar. Bir arkadaşımız demiş arkadaşlar cidden arkadaşlar e, kazanın demiş arkadaşlar işte e, kaşık mı acı biber yiyecekmişiz arkadaşlar. Onu soru videosunda göndereceğim eğer yenemezsem arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada normalde bu videonun amacı arkadaşlar görevleri kaçıp buradan işte sandıkları açmak arkadaşlar buradan. Yani ya şimdi değil ama bu eğer kassak bile şimdi bu videoda değil arkadaşlar. O öteki videolarda. Bu Brawl Stars bölüm bu arada kaç arkadaşlar? on dört büyük ihtimalle arkadaşlar. Ee, hadi bakalım başlayalım. Arkadaşımın verdiği challenge'ı yapmaya çalışalım abi. Direkt kaçacağım ben. Hiç kutu falan araştırmayacağım abi. Direkt kaçıyorum ben. Hayır sıkma ya. Ya tik. Bak kaşınıyorsun oğlum ha. Adam kaşınıyor ya. Ölecek ara haberi yok anasını satayım. Bu gaz bile bizi yer ya. Baksana abi gaz bile bizi yer ya. Yani ben şu an niye ona bulaşıyorum anlamadım ki. Gel abi buraya. Hayır ya hiç kimseyle arkadaş falan. Bu arada arkadaşlar birincilik de sayılıyor, ikincilik de sayılıyor arkadaşlar. İkincilik sayılsın bence. Birincilik çünkü arkadaşlar tek hesaplaşmada birincilik zor. Çünkü ben zaten Tik'te de Dynamite'da da öyle çok güçlü değilim. Eğer ikinci olursam sayılsın arkadaşlar. Çünkü ikincide zaten e, bu yani karakter bile ikincilikte böyle şey sevinç yapıyor. Bilerek bir yani ikincilikte bile böyle sevinç yapıyor arkadaşlar. Onun için ikincilik de sayılıyor. Üçüncülük sayılmıyor. Birazcık burada maalesef ki bekleyeceğim. Çünkü abi gerçekten şimdi adamlara saldırırsam. Aa tamam, ikincilik sayılıyor bu arada arkadaşlar. Yani ikincilik sayılması lazım. Bakalım hatta öldüğümüzde bakalım karakterimiz sevinç verecek mi? Hiç abi uğraştırmayayım adamı zaten çünkü her türlü öleceğim. Evet, sevinç verecek mi? Gördüğünüz gibi sevinç veriyor. Kazandım arkadaşlar. İkincilik bence kazanmış olsun arkadaşlar. Çünkü ikincilik de zaten birincilik gibi. Bir de tek hesaplaşmada demiş. Onun için bence kazandım. Görev tamam yani. Eğer görev tamam demezse e, birinciliği e, o zaman bir daha atarım maçı arkadaşlar. Başka videolarda bir daha maç atarım. Orada yaparız arkadaşlar. E, yani yaptım görevi, ben öyle sayıyorum. Eğer arkadaşlar izin verirse tamam, izin vermezse şey yapalım. Bir daha girelim. Bir daha ben başka bir videoda bir daha yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü zor gerçekten, ben Tik'te Dynamite'da öyle iyi bir oyuncu değilim yani. Beri'yi alalım.
Abi Berry'i de almayalım. Max'i de almayalım. Biz Meg'i mi alsak ya? Şunu yapalım. Öncelikle bu görevi mi yapsak? Abi görev de çok vermemiş aslında ya. Şeyden yapalım. Görev değiştirden. Şöyle görev değiştirelim. Bu olabilir, tamam. Şunu değiştir abi. Aslında olabilirdi ya. Neyse. Ben bir de şunu da şansını deneyeceğim. Tamam, iyi bence. Burada Griff alalım. Griff'i alalım. Devam edelim arkadaşlar. Çok önceki videoda bu, bu arada önceki videoya arkadaşlar çok iyi bir şey görüntüleme geldi. Sizden çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ben mesela bunları istiyorum. Videolarda böyle yani videoları da izleyin. Videolarda yani güzel yapıyorum çünkü ne işi var. Eğer kötü yapıyorsam yorumları yazın, onu düzelteyim arkadaşlar. Bence şu an güzel. Çünkü mikrofondan da konuştuğum için arkadaşlar size daha iyi ses geliyor hem. Aşamalı oynamayacaktık ya. Abi. Çıkama şansımız var mı? E, karakteri seçmem. Karakteri seçmem abi ben. Karakteri seçmeyeceğim. Yok, seçmem. Seçme zamanı bende mi? Yok, seçmeyeceğim abi. Aa, seçildi. Ya yapma abi ya. Neyse tamam, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oynayacağız bu maçı. Oynamaya çalışalım bakalım. Hem bu kostümlü seriyle ilk defa oynayacağım için bir şey olmaz. Şöyle sıkalım. Pom. Abi Shelly güçlüymüş ama bu arada. Yani zaten ben Shelly'yi maksimum bir de yaptığım için. Abi Leon orada dursana ya. Aslında ben şimdi şeye de atsaydım gol olurdu aslında da atmadım işte, salaklığım. Aksesuara niye basıyorsam direkt. Şimdi aksesuar bitecek, al bitti. Uf, öl be. Tamam attık, güzel. Güzel, tamam, sakin olalım abi, tamam. Tamam tamam. Tamam abi, sakin sakin, tamam sakin, yok sorun sorun yok, tamam. Leon atar mısın? Tamam. Bu kadar da abi, güzel.
Güzel abi, tamam. Bu arada bu aşamalımı, bu aşamalıyı da oynamamı istiyorsanız arkadaşlar like etmeyi unutmayın. Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, çift hesaplar, e, çift hesaplaşmada mı oynayacağız? Çift hesaplaşmada oynayalım. Hem çift hesaplaşmada da görevimiz var. Zaten aslında bu çok görev olmadı. Çünkü arkadaşlar tikle van yaptık zaten. Ama bir şey olmaz arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim abi. Evet, ilerleyelim kutulara. Hemencik abi sandıklara da vur. Kıralım abi sandıkları da. Hızlıca. Sandıkları da kırdık. Müküz abi. Çok iyiyiz abi. Tamam müküz. Oraya bu arada ben dalarım. Daldım oraya. O beni öteki tarafta sanıyordu. Ortaya aldık. Hem de dokuz yüklen abi biz ortada tamam. Ortayı kaptıysak abi biz bu maçı yeneriz. Çünkü orta abi yani iyi bir yerde. Nerede kim var abi? Hemencik alalım. Seni de alalım dostum. Hiç uğraştırmayalım. Vallahi bize dokunanın ağzına yaparız abi. Öyle söyleyeyim ben size. Zaten Byron da orada adamları hallediyor. Vuralım şu ultiyi de. Ulti aslında boşuna gitti bir yandan. Bir şey olmaz. Oo, Bel. Bel güçlüdür aslında. Uzaktan. Tam biz onun gelmesini bekleyelim ortada dur. Sorun yok. Hop, İndirdik tamam. Onu da indirdik, kazandık. Abi çok iyi. Çok sakin gitti. Çok iyi gitti. Zaten bu aralar. Hadi bakalım. Hadi be. Ya gelmedi. Bu arada arkadaşlar bu şuradan geliyor. Yani buradan açmıyorum. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars bölüm kaç? on dört. Büyük ihtimal biraz Brawl Stars bölüm on dört arkadaşlar. Evet girdik gene. Hemen girelim abi. Girdik gene. Abi ortaya direkt dalmak çok kötü iş oluyor. Ortaya direkt dalmayacağız. Öncelikle şuralarda ama hiç yük yok ya. Hiç yük yok. Oha oha oha. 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 Nani niye dal gelmedin sen? Abi Nani gelseydi bu arada biz alırdık biliyor musun onu? Biz oradaki şu an ortadaki sandıkları da almıştık bu arada. Nani çok bot oynuyor abi ya. Yani affedersiniz ama yani günah girmek istemiyorum ama bok gibi oynuyor Nani. Gerçekten bok gibi oynuyor ya. Vallahi yani şu Brawl Stars'ta yabancılar geliyor da yani yabancılar normalde aslında iyi oynayanları da var. Al bak yenildik abi. Hep Nani'nin yüzünden bak yabancıların bazıları iyi oynuyor. Bazıları kötü oynuyor. Bu bot mesela.
Bot ya, bot ya. Ya bot ya. Yani yabancılara da bir şey demem. O yabancı büyük ihtimal. Japon anasını satayım ya. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Neyse arkadaşlar, öteki videoda devam ederiz. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.